Göt çocuğu lan hayvan. Evet arkadaşlar, Melih Oyunları'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu da Allah aşağı döver. Anası ağlasın. Tamam ağladı. Gel sen de öl lan hadi. Hadi lan sırtımı. Vay vay çaka. Oha kamera ittirdim. Parası da çıktı hayvan. Vay göt. Şşş, ne kaçıyorsunuz? Ne kaçıyorsun ya? Ne kaçıyorsun Joker? Ne kaçıyorsun? Kardeşini dövdüm işte. Öküz işte, görüyor musun? Ah kaçtı. Sıkıştırıp döv. Sıkıştırıp döv. Abi sıkıştırıp bile dövemiyor lan bu. Hayvan! Gel lan buraya öküz. Sen bari. <laughs> Yey. Sen kendi motorunu ezeceğim. Kar bir uçtu la. Seni kendi motorunu ezeceğim. Ölürsün işte böyle. Pişik. Oha, avukatın da parası çıktı ha. Şimdi şu polise. Bak ne güzel ezildi ya. Sikini. Ha polis ezildi. Ve şuradan uçan MelihSaygı. Evet arkadaşlar. Parkur G T A Vice Park Park. Oş. Senin ananı. Bin tekneye kaç. Aa sen de mi atlayacaksın? Evet arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay efendim. Size iyi günler. Yarın okula gidin. Gitmezseniz de gözümden kaçmaz arkadaşlar. Hadi bay bay efendim. İyi akşamlar derim. Gece çekmedim merak.